Hepinize merhaba bağdaşlarım. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi bitişi ve iki bin yirmi altının başlamasını konuşacağız. Ee, benim için bir özet var ama istediğim gibi durmuyor. Ama neyse. Ben iki bin yirmi altı çok geç güzel gidecek. Ee, ve onu keşke gitmeseydi falan diyeceğiz. Diyeceğimiz bir yıl olacak. Ee, ve bence çok güzel. Bu arada hesabımdaki ufak bir değişiklik olabilir. Ee, takas hesabı açayım derken hesap kaybettim. Ee, bunu sorgulamayın lütfen. Ama hmm, mutluyum bu hesaptan da. Ben iki bin yirmi beşte çok mutluydum. Yeni bir hayatı olmuştu bana bu kanalı açarak. Zaten aslında yorum, e, yorum atmak için falan bir kanalım vardı. O herkesin var zaten. Ben böyle isimlerini değiştirdim falan, ayarlamalarını yapıp bu kanal oldu artık. Evet, çok mutluyum bu kanalı açtığım için. iki bin yirmi beş keşke bitmeseydi. Aslında bugün biliyorsunuz ki Aralık'ın yirmi biri, ay otuz biri. O yüzden e, bence yeni yıl çok güzel geçecek. Ben çok üzgünüm. Bu arada ben biliyorsunuz ki, ki videoya bağdaşlarım diye başladım. Evet. Fanlarıma isim buldum. Badoş. Yani benim fancıklarım artık Badoş'tur. Yani fan da olabilirler. Blink de olabilirler. İkisi de olabilirler. İkisi de derseniz basıp bulalım. Ama neyse. İsmini gizleyebilirim inşallah. Ee, inşallah iki bin yirmi altımız, altımız çok güzel geçer. Bu e, videonun altına sorularınızı, yorumlarınızı veya iki bin yirmi altı dileklerinizi yazabilirsiniz. Dilek değil bu arada, nasıl geçsin, onu nasıl istediğinizi yazabilirsiniz. Görüşürüz.